Birinci gün dördüncü soruyla devam ediyorum. A ve B pozitif tam sayılar denilmiş. E B O B'ları, bu iki sayının E B O B'ları en küçük pozitif tam sayıymış. En küçük pozitif tam sayı birdir arkadaşlar. Ekokları ise pozitif çift tam sayıymış. Şimdi burada şu yorumu yapmamız lazım. E B O B'ları eğer bir ise, iki sayının E B O B'u bir ise arkadaşlar bunlar arasında asaldır. Bu bizim kuralımızdır. Demek ki A ve B arasında asal olmak zorunda. Şimdi arasında asalsa ekokları da nedir? A çarpı B'dir değerli arkadaşlar. Şimdi A çarpı B'nin pozitif çift tam sayı olduğunu söylüyor. Hangi sayı bilmiyorum. Sadece çift diyerek yetinebilirim şu an. O zaman anladığım kadarıyla bakın. Çarpımları çift olduğu için en az birinden biri çift olacak. İkisi de olabilir ama şimdi yukarıdaki kural bunu sağlamıyor. Çünkü arasında asal. Arasında asal olduğu için demek ki birisi çift, birisi tek. Hangisi çift, hangisi tek bu konu hakkında tam bir bilgim yok şu anlık. Buna göre denilmiş kesinlikle tek sayı eşittir. Şu üç maddeden hangisi kesinlikle tek sayıya eşittir onu soruyor. Şimdi A artı B çift artı tek. Yani burada örnek verebilirsiniz. Ezberlemek zorunda değilsiniz. Mesela çifte iki deyin, teke de bir deyin. Bunları topladığınızda üç yapar arkadaşlar. O zaman kesinlikle bu tektir. A çarpı B çiftle teki çarptığımda daima çift olur. Bunu da kendiniz örnekleyebilirsiniz. Mesela iki ile üçü çarpın ne olacak? Daima altı yani çift olacak. Çiftlerin çarpmada yutan eleman özelliği var arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Şimdi burada da A üssü B diyor. Hangisinin çift hangisinin tek olduğunu tam olarak bilmediğim için A tekse arkadaşlar taban tek olduğu için kuvvet ne olursa olsun cevap tek çıkacak. Ama A tek değil de eğer çiftse arkadaşlar bu sefer de taban çift olduğu için cevabımız çift çıkacak. Onun için bu üçüncü madde hakkında tam yorum yapamıyorum. İkinci maddede çift çıktığı için onu da alamıyorum. Kesinlikle dediği için yalnız bir A şıkkı doğrudur.